Sizi tanıyabilir miyim?
Ben pazar esnaflarından Mustafa Şakar, 33 yıllık pazarcıyım.
Mustafa abi, tezgahında neler var?
Şu anda tezgahımızda yılın 52 haftasının 365 günü tezgahımızda inmeyen muzlarımız var. Muzumuz kışın yazın tezgahımızdan inmez. Muz şu an için biraz üretim az olduğu için 55 liraya falan yükseldi. 55-60 civarı gidiyor. Şeftalimizin son günler, hatta tezgahımızda yazdık, son haftası. Bundan sonra da şeftali gelirse depo malıdan gelir.
Yani bu ne demek?
Bu ne demek oluyor? Dal malı bitiyor. Depodan attığımız depo mallarına satacağız 15-20 gün veya bir ay civarı. Ondan sonra şeftali tamamen biter. Nektarı da ona keza. Bundan sonra mandalinimiz başladı. Elmamız başladı. Okulların açılması dolayısıyla elmamız hızlandı. Mandalina satışı bir tık hızlandı.
Fiyatı ne kadardan başlıyor? İlk mandalinalar herhalde.
Mandalina şu an için ilk mandalina 30 lirayla başlamış bulunuyoruz. Evet. Şu anda 30 lirayla başlamış bulunuyoruz ama fiyatlar biraz düşecek. Daha yeni başladı. Turfanda zamanı deriz. Yaz mandalini deriz. O şekilde geçiyoruz.
Peki yaz ayı olmasına rağmen fiyatlar nasıl sizce?
Şu an için fiyatlar müşteriye sorarsan müşterimiz gayet yüksek diyor. Ama biz satıcılara, pazarcılara sorarsan fiyatlarımız gayet normaldir. Çünkü masraf yüksek. Yani fiyatlar yük fazla biniyor. Bundan dolayı maliyetten düşmesi lazım, yakının düşmesi lazım, poşetin düşmesi lazım, işçiliğin düşmesi lazım. O da düşmeyeceğine göre fiyatlarımız bu şekilde devam edecektir. Yani bunu müşterilerimiz böylece bilsinler. Başka soracağınız bir şey varsa cevaplamaya hazırız.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bunu sizlerin vasıtasıyla müşterilerimize bir şey duyurmak istiyoruz. Biz müşterimiz sabah saat 6'dan akşam 9'a kadar bekliyoruz. Müşterimiz geldiği zaman bakın şu anda tezgahımızda 8-10 tane müşteri var. Bak biri gidiyor, bir dakika beklemedi bizi. Onun için müşterilerimizin bizi bir dakika burada yoğun olduğu zaman beklemesini rica ediyoruz. Hürmetler efendim.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Halis Kurt, pazar esnaflarından Halis Kurt. Meyve üzerinde çalışıyoruz.
Yaz meyvelerinde neler var tezgahınızda?
Yaz meyvelerinde elma var, armut var, şeftali var, erik var. Elmanın öbür çeşidi var, mürdüm eriği var. Yani çeşit çok pazarda.
Peki fiyatları nasıl?
Fiyat hesapla. Fiyat hesapla. Elma 25 lira, armut 35, şeftali 35, erik 20 lira. Yani güzel. Gelsinler.
Peki şeftalinin son daldan hasadı dediler.
Buyur.
Şeftalinin Son hasadı dediler, daha dal olalı.
Doğru. Artık bu saniyeye iner. İşte bu da Niğde'den getiriyoruz. Dalmalı. Çok güzel. Bu sene meyvelerde bir şey var. Sinek vurgunu var biraz.
Sinek vurgunu nedir?
Sinek vurgunu yani ne diyeyim, kelebek gibi yani bayağı mahsulü şey yapıyor. Zarar veriyor. Bu sene bayağı var yani. Ondan birazcık muzdaribik.
Yaz meyveleri ne zaman?
Yaz meyveleri 10-15 gün içinde kalkar. Mesela mürdümerin zamanı bitti, şeftalinin zamanı bitti, erin zamanı bitti. Gayrı elma gelir, portakal gelir, mandalina gelir, nar gelir. Gayrı işte diyorum ya 10-15 gün sonra kalkar. Bundan sonra işte kış meyvelerimiz dediğim gibi nar, mandalina, portakal, havuç, şalgam, kış alametleri bunlar da işte. Yaz gayrı bitiyor, 10-15 gün daha var.